Tonguç Akademi'den herkese merhabalar. Süper geçen bir yaz tatilini harika bir şekilde değerlendirmeye hep birlikte devam ediyoruz arkadaşlar. Tabii ki kampımız da dolu dizgin devam ediyor. Daha öncesinde matematik kampını tamamladık. Şöyle bir programın üzerinden gidelim. Burada güzel, başarılı bir süreç bizi tamamladık, geçirdik. Şimdi geldik arkadaşlar F K B haftasındayız artık. Fizik, kimya ve biyoloji dersleri için çalışmalarımızı tabii ki sürdürüyor olacağız. Ve bu kamp sayesinde on birinci sınıfta ihtiyaç duyacağımız bütün bilgileri şöyle bir gözden geçirmiş olacağız. Neleri öğrenmiştik, neler lazım bize, neleri kullanacağız. Onları şöyle bir tekrar etmiş olacağız. Modern periyodik sistem diyerek başlayacağız arkadaşlar bu derslerimize, kimya adına tabii ki. Modern periyodik sistemde e, ilk dersimizin konusu bu olacak. Neler var? Şöyle hep birlikte bir göz atalım bakalım. Neler öğrenmiştik arkadaşlar? dokuzuncu sınıfta atom modellerini öğrenmiştik. Atomun yapısından bahsetmiştik. Bak bunlara hala daha ihtiyaç duymaya devam edeceğiz. Ardından modern periyodik sistemden bahsetmiştik. Bunu iyice detaylandıracağız. Modern periyodik sistemde yer bulmayı öğrenmiştik arkadaşlar. on birinci sınıfta bunu çok daha genişletilmiş bir kapsamda öğreniyor olacağız. Sadece yirmi element için değil, daha fazla element için bu hesapları yapıyor olacağız. Ve periyodik sistemde hani sağa doğru gittikçe artan, sola doğru gittikçe artan ya da aşağı yukarı değişen bazı önemli özellikler vardı. İyonlaşma enerjisi gibi, atom yarıçapı gibi. İşte o özellikleri şimdi burada yine tekrar ediyor olacağız. Çünkü on birinci sınıfta tekrar tekrar karşımıza çıkacak bilgiler olacak bunlar. Peki bu süreç, bu kamp sayesinde biz neleri kazanmış olacağız arkadaşlar? onuncu sınıftan sadece on birinci sınıfa geçeceğiz ve buradaki süreci tamamlamış olmayacağız. Bu bizi aynı zamanda T Y T gibi bir sınava da götürecek. Dolayısıyla bu kamp sayesinde onuncu sınıfta ve dokuzuncu sınıfta öğrendiğimiz bilgilerin T Y T'de de nasıl karşımıza çıkacağını şöyle bir gözden geçirmiş olacağız. Peki neleri görmüş olacağız? Atom modelleri ve periyodik sistemi dokuzuncu sınıfta öğrendiğimiz bilgilerden şöyle bir süzüp tekrardan öğreneceğiz arkadaşlar. Tekrar edeceğiz. onuncu sınıfta atomun yapısı üzerine konuşmuştuk ve periyodik özelliklerden bahsetmiştik. Bunlar üzerine yine detaylı olarak çalışacağız ve kamp içerisinde arkadaşlar çözeceğimiz yeni nesil soru tarzları ile T Y T'ye çok daha güzel bir hazırlık yapmış olacağız. Yani sadece on birinci sınıf değil, T Y T'de bekle bizi, biz geliyoruz diyor olacağız arkadaşlar. Ve kamp sürecinde de kullanacağımız kaynaklar, birçoğunuz zaten bu kaynağa şu anda sahipsiniz. E, ondan on bire hazırlık seti olacak arkadaşlar. Çok güzel kaynaklar var içerisinde. Neler var? Hemen hadi beni aç diyen bir paketimiz var. Bunu hep birlikte şöyle bir açıyoruz ve içerisinden süper üç tane kitap çıkıyor arkadaşlar. Bunlardan ilki F K B olarak karşımıza çıkıyor. Şu, bu kamp için kullanacağımız kitabımız bu olacak tabii ki. Fizik, kimya ve biyoloji ile ilgili yeni nesil tarzda hazırlanmış ve kamp içerisinde kullanacağımız, tekrar edeceğimiz E, konularla ilgili soruları içeren bir kaynak olacak bu ve bu sayede de on birinci sınıfa güzelce geçiş yapmış olacağız ve ödevlendirmelerimizi de o kaynak üzerinden yapacağız.
Edebiyat, tarih ve coğrafya için kullanacağımız bir kaynağımız olacak ve artık bitirip kenara koyduğunuz matematik kitabımız da yine karşımızda olacak. Hala da bu seti edinmeyen varsa arkadaşlar bir an önce alsınlar, hem matematiği tamamlasınlar hem de diğer kaynaklarda bize yetişsinler ki güzel bir on birinci sınıf bizi bekliyor olsun. Güzel bir giriş yapma şansına sahip olalım. O zaman haydi dalalım bakalım. Atom modellerini şöyle bir hatırlayarak başlayalım. Atom modellerinde demiştik ki ilk atom fikri ortaya Demokritos tarafından atılmıştı. Ta milattan öncelerde, çok eski zamanlarda ve bu bilimsel bir çalışma değildi. Demokritos bunu felsefik olarak ortaya koymuştu. Ondan yüzlerce yıl sonra ortaya atom modeli çıktı. İlk defa bilimsel bir çalışma ortaya çıktı ve bundan sonra da atom fikri geliştirilerek geliştirilerek yeni modellerle devam etti ki son olarak modern atom modeli karşımıza çıkıyor ve on birinci sınıfın ilk ünitesinde de bunun üzerine yoğun olarak çalışıyor olacağız. Peki Demokritos'tan yıllarca sonra dedik ki ilk defa bir atom modeli ortaya çıktı ve bilimsel çalışmalar başladı. Bu kim tarafından ortaya konulmuştu? Hani demiştik ki e, atom dediğimiz şey e, içi dolu berk bir küredir demişti. Bu şekilde tanımlamıştı. Bir elementin bütün atomları özdeştir demişti ki bugün izotop kavramıyla bunu ortadan kaldırmıştık. Tabii ki bu bilgileri ortaya atan kişi Dalton'un ta kendisiydi arkadaşlar. Şimdi Dalton ilk bilimsel atom modelini ortaya koyan kişiydi ama tabii ki birçok eksiği vardı. Bunun geliştirilmesi gerekiyordu. Mesela süreç içerisinde Faraday'ın elektroliz deneyleri sayesinde atom altı tanecikler ortaya çıkmaya başlamıştı. Elektronun keşfi gerçekleşmişti. İşte bunun atom modeline yedirilmesi üzümlü kek atom modeli sayesinde gerçekleşti. Yani pozitif yüklü büyük bir küre vardır ve içerisinde dağılan negatif yüklü tanecikler vardır diyen kişi Thomson'ın ta kendisiydi. Bir sonraki adımda Thomson atom modeliyle atomu geliştirmeye devam etmiştik. Thomson bunun dışında hani içerisinde negatif yüklü tanecikler vardır demenin dışında atomun çapından bahsetmişti. Yaklaşık olarak on üzeri eksi sekiz santimetre olarak değerlendirmeye almıştı. Sonrasında altın levha deneyleri sayesinde atomun aslında bu şekilde hani bir küre değil de büyük kısmının boşluklardan oluştuğu keşfedilmişti. Bu altın levha deneyi sayesinde çekirdeğin varlığından ve negatif yüklü elektronların bunun etrafında dolaştığından bahsedilmişti ki bu çekirdekli atom modelini Rutherford ortaya atmıştı. Dolayısıyla Rutherford atom modeli olarak biz bu modeli biliyorduk.
Ardından da elektronların yeriyle ilgili daha doğru bilgilerin ortaya çıkması gerektiği, belirtilmesi gerektiği fikri geliştirilmişti. Burada da ışığın da yardımıyla, yani e, emisyon spektrumları ve absorpsiyon spektrumları sayesinde e, yörünge kavramı ortaya çıkmıştı. Yörüngeli atom modeli geliştirilmişti. Tabii ki bu atom modelini geliştiren kişi de Bohr'un ta kendisiydi arkadaşlar. Bu aşamadan sonra da orbital kavramı ile birlikte modern atom modeline geçiş yapılıyor ki modern atom teorisi de dediğimiz gibi on birinci sınıfın ilk ünitesinde karşımıza çıkacak konu olacak. Hemen bir soruyla bu bilgileri şöyle tekrar edelim, hatırlayalım. Bize bazı ifadeler verilmiş, diyor ki bu ifadeler hangi atom modeline aittir? Negatif yüklü tanecikler pozitif yüklü atomun içinde homojen dağılmıştır diyor. Yani bir pozitif yüklü küre var atom olarak. Bunun içerisinde dağılan negatif yüklü tanecikler var. Atomun çapını yaklaşık olarak on üzeri eksi sekiz santimetre olarak hesaplayan ilk atom modelinden bahsediyoruz. Atomda negatif yük sayısı pozitif yük sayısına eşittir. Yani atomun yüklü tanecikler içermesine rağmen nötr olduğundan bahseden kişiyi bize soruyor. E tabii ki Thomson'ın ta kendisidir bunlardan bahseden kişi. Atomun yapısı ile ilgili bilgilerimizi hatırlayacak olursak arkadaşlar, atom nasıldı? Bir çekirdeğimiz vardı. Çekirdeğin içerisinde pozitif yüklü protonlar, yüksüz nötronlar vardı ve atomun çekirdeğin etrafında dolaşan negatif yüklü elektronlar yer alıyordu. Bunları sembolik olarak gösterdiğimiz zaman şöyle yapalım. Bir X atomundan bahsediyorsak sol alt tarafa proton sayısını yazıyorduk. Hemen onun üstünde şu ortaya nötron sayısını yazıyorduk ki bunlar çekirdekte yer alan tanecikler olduğu için ve çekirdek de atomun kütlesinin neredeyse tamamını oluşturduğu için ikisinin toplamı kütleyi oluşturuyordu. Yani şu yukarıya kütle numarası olarak bu ikisinin toplamını yazıyorduk. Sağ alt köşeye geldiğimiz zaman elektron sayısını yazıyorduk ve sağ üst tarafa geldiğimiz zaman atomun yükünü proton ve elektron sayısı arasındaki fark belirttiği için eğer ikisi eşitse iyon yükümüz sıfır olacağı için nötral, proton sayısı fazlaysa katyon, elektron sayısı fazlaysa e, anyona sahip olacağımızı bildiğimiz için burada proton ve elektron sayısının farkını yazıyorduk ve iyon yükü olarak isimlendiriyorduk. Mesela magnezyumdan bahsediyorsak magnezyumun on iki tane proton olduğunu biliyoruz. Şimdi on iki tane proton şu sol alt tarafa yazdığımız değer atom numarası olarak isimlendiriliyor veya çekirdek yükü olarak isimlendiriliyor ve atomun cinsini bize o söylüyor. Eğer şu sol alt tarafta on iki yazıyorsa bu kesinlikle magnezyum atomuna sahiptir. Hemen onun üstüne nötron sayısını yazıyorduk. Bizim elimizdeki magnezyum taneci için on iki tane nötron olduğu belirtiliyormuş. İkisinin toplamı da bize kütle numarasını veriyor. Yani o atomun kütle değerini bu bilgi bize söylüyordu.
Sağ alt tarafa taşıdığı elektron sayısını yazıyorduk ve üst tarafa da, sağ üst tarafa da ne yazıyoruz? Bu ikisinin farkını, proton sayısı elektron sayısından iki fazla olduğu için artı iki yüklü bir tanecik varmış. Bunu iki, e, e, iyon yükü olarak değerlendiriyorduk ve artı iki yüklü olduğu için de bir katyon yapısı varmış elimizde diyorduk. Hemen şöyle bir hatırlayalım neleri nereye yazıyorduk, hangi bilgi bize ne söylüyordu. Mesela magnezyumdan bahsediyorsak. Şimdi atom numarası dediği neydi? Sağ, sol alt tarafa yazdığımız değerdi. Magnezyum için on ikiymiş atom numarası. Kütle numarasına geldiğimiz zaman sol üst tarafa yazdığımız değer bize kütle numarasını veriyordu. Yani yirmi dörtmüş. Proton sayısına geldiğimiz zaman arkadaşlar atom numarası eşittir proton sayısı, o da eşittir çekirdek yüküydü. Dolayısıyla taşıdığı proton sayısı da on ikiymiş. Nötron sayısını nasıl buluyorduk peki? Sol ortaya yazılan değerdi. E bu ikisinin farkı kadar olmak zorundaydı. Yani nötron sayısı da on ikiymiş. yirmi dört eksi on ikiden. Elektron sayısına gelecek olduğumuz zaman yüksüz olduğuna göre, yani nötron olduğuna göre elektron sayısı proton sayısına eşit olmak zorundaydı. Dolayısıyla elektron sayısı da on ikiymiş. Magnezyumun yirmi beş kütle numaralı izotopuna geldiğimiz zaman atom numarası gene on iki, sol altta yazan değer. Bu defa kütle numarası yirmi beş bize bu şekilde vermiş. Proton sayısı atom numarasına eşit olmak zorundaydı. Yani on ikiymiş. E, nötron sayısı kaç? Bu ikisinin farkı kadar. Dolayısıyla on üç tane nötronu var. Elektron sayısına geldiğimiz zaman proton sayısına eşit olmak zorunda. Çünkü e, nötral bir tanecik var elimizde. Yani on iki tane elektronu varmış. Sodyumu değerlendirelim hemen. Atom numarası on birmiş. Kütle numarası yirmi üçmüş. Hemen sol üstte yazdığını görüyoruz. E, proton sayısı kaç oldu? Aradaki fark kadar. Dolayısıyla proton sayısı on ikiymiş. Nötron sayısına geldiğimiz zaman, pardon, proton sayısı on bir tabii ki atom numarasına eşit. on iki olan nötron sayısı aradaki fark kadar. Elektron sayısına geldiğimiz zaman proton sayısına eşit olmak zorunda. Çünkü nötral bir tanecik var. Yani elektron sayısı da on birmiş. Kalsiyuma gelelim. Atom numarasının yirmi olduğunu görüyoruz. E, kütle numarası kırkmış. O zaman proton sayısı atom numarasına eşit. Doğrudan yirmi yazabiliriz. Nötron sayısı aradaki fark kadar. Dolayısıyla yirmi. Elektron sayısı nötral olduğuna göre proton sayısına eşit. O yüzden o da yirmi. Argona gelelim. Atom numarası on sekiz. Kütle numarasını kırk olarak vermiş. Proton sayısı atom numarasına eşit. O yüzden on sekiz. Nötron sayısı aradaki fark kadardır dedik. yirmi iki olmak zorunda. Nötral tanecik olduğuna göre elektron sayısı proton sayısına eşittir. Yani on sekizdir. Bakın yüklü bir tanecik geldi. Eksi bir yüklü. Şimdi atom numarası kaç? dokuz. Kütle numarası kaç? on dokuz. Dolayısıyla proton sayısı dokuz. Her zaman için atom numarası ile proton sayısı birbirine eşit olmak zorunda. E, nötron sayısı bu ikisinin farkı kadar on olmak zorunda. Elektron sayısına gelecek olursak. Şimdi proton sayısı dokuz. Eksi bir yüklü olduğuna göre elektron sayısı bundan bir fazla olmak zorunda. Yani on tane elektronu varmış dedik.
Neon'a gelelim. Atom numarası on. O yüzden kütle numara, proton sayısı da on. E, kütle numarasını yirmi vermiş. O zaman aradaki fark kadar nötron vardır. Nötral bir tanecik olduğuna göre proton sayısı elektron sayısına eşittir. Katyon geldi elimize, bir tane artı bir yüklü var. Sodyumun atom numarası on bir. O yüzden proton sayısı on bir. Kütle numarasını yirmi üç vermiş. Nötron sayısı bu ikisinin farkı kadar, yani on iki. Peki elektron sayısı kaç olacak? Şimdi artı bir yüklü olması demek proton sayısının elektron sayısından bir fazla olması demek. Dolayısıyla elektron sayısı da onmuş. Hemen bir soru çözelim o zaman. Y taneciğini vermiş, eksi üç yüklü bir iyonmuş bu. Proton, nötron ve elektron sayıları aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bu Y taneciğini şöyle biraz daha büyük olarak yazalım. Nereye ne geliyor onları bir hesaplayalım. Şimdi proton sayısı on beşmiş. Kütle numarası otuzmuş. Buna göre nötron sayısı kaç olmak zorunda? on beş olmak zorunda. Hemen bunu yakaladık zaten çünkü aradaki fark kadar. Şimdi burası eksi üç olduğuna göre eksi üç yüklü olmak ne demek oluyor? Elektron sayısının proton sayısından üç fazla olması demek oluyor. Bunu sağlamak için elektron sayısının on sekiz olması gerekiyor. E, proton sayısının da zaten on beş olduğu soruda karşımıza çıkmıştı. Dolayısıyla on beş, on beş ve on sekiz şeklinde olmalı. Cevabımız tabii ki C seçeneğinde yer almalıymış. Şöyle periyodik sistemi genel hatlarıyla bir hatırlayacak olursak arkadaşlar. Periyodik sistemde sol alt tarafa metaller yığılmış durumdaydı. Şu pembe renkli gördüklerimiz metallerdi. Burada hidrojen bizim istisnamızdı. Sol üst tarafta bir ametal olarak hidrojen duruyordu. Mavi renkler e, ametalleri bize ifade ediyordu. En sağ tarafta sekiz A grubunda soy gazlar yer alıyordu. Arada şöyle bir merdiven şeklinde sarı renkli gördüklerimiz yarı metalleri oluşturuyordu ve mavi renklilerin de e, ametaller olduğunu belirtiyordu. Hemen şöyle bir hatırlayalım. Modern periyodik sistemle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. yedi tane periyot on sekiz tane gruptan oluşur diyor. Hemen şöyle tekrar edelim. Kaç tane periyot var? Biliyoruz ki yatay satırlar bize periyotları verir. Evet, yedi tane periyodumuz var. Dikey sütunlar da bize grupları verir. Toplamda on sekiz tane dikey sütun olduğuna göre on sekiz tane grup vardır diyorduk. Dolayısıyla ilk ifademiz doğruymuş. A gruplarında bulunan elementler baş grup elementleridir. Hemen hatırlayalım arkadaşlar hangileriydi? bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A. Yani şu ekip A gruplarıydı ve bunları biz baş grup elementleri olarak isimlendiriyorduk. Yani şurası, burası A grubu elementleri, şu aradaki grup geçiş metalleri olarak değerlendirdiğimiz B grup elementleriydi. Şu alt taraftaki lantanit ve aktinitler ise iç geçiş elementlerini oluşturuyorlardı arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci ifademiz doğrudur. Onlar baş grup elementleri olarak isimlendiriliyor. Geçiş metallerinin tamamı B gruplarında bulunur. Hemen şöyle hatırlayalım. B grupları geçiş metallerini oluşturuyordu. Dolayısıyla bu ifademiz de doğrudur arkadaşlar. Tamamı B gruplarında yer alır. O yüzden cevabımız tabii ki E seçeneğindedir.
Periyodik sistemde yer bulma konusuna gelecek olursak şurayı hemen hızlıca hatırlayalım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? iki, sekiz, sekiz, iki şeklinde elektronların katmanlara dizilimini ilk yirmi element için yazıyorduk. Şimdi on birinci sınıfta bunu birazcık daha farklı öğrenip geliştirmeye başlıyor olacağız. Şimdi katman elektron dağılımı bir elementin periyodik sistemdeki tam konumunu bize söyleyen en önemli bilgiydi. Mesela oksijenden bahsediyorsak iki, altı şeklinde dizilecek. Fosfordan bahsediyorsak iki, sekiz, bakın on oldu. Bir tane daha gelecek. Yani beş elektron da üçüncü katmanda yer alacak. Bu iki, sekiz, yedi şeklinde olacak. Kalsiyum iki, sekiz, sekiz, iki şeklinde olacaktı. Argon iki, sekiz, sekiz dediğimiz zaman on sekiz tane elektronu katmanlara yazmış olacağız. Bora geldik, ikiye üç dediğimiz zaman beş elektronu yerleştirmiş olacağız. iki, sekiz, bir dediğimiz zaman da sodyumun katman dizilimini yazmış olacağız. Şimdi katman sayılarına bakalım. iki tane katman var, üç tane var, üç tane var, dört katman, üç katman, iki katman, üç katman olduğunu görüyoruz. Katman sayısı bize periyot numarasını veren bilgiydi arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci periyotta, üçüncü periyotta, üçüncü periyotta, dördüncü periyotta üç, iki, üç bize periyot numaralarını doğrudan vermiş oluyor. Son katmandaki elektron sayısı da hangi grupta yer aldığını söylüyordu. İlk yirmi element için bahsedecek olursak. Bakıyoruz hemen altı tane katma, e, elektronu var son katmanında, dolayısıyla altı A grubundadır diyorduk. beş tane elektronu var, dolayısıyla beş A grubundadır diyorduk. yedi tane var, o zaman yedi A grubunda. iki tane var, o zaman iki A grubunda. sekiz tane var. Demek ki sekiz A grubunda, yani bir soy gazmış. üç tane olduğuna göre üç A grubundadır diyorduk. E bir tane varsa bir A grubundadır diyorduk. Bu şekilde hem periyodunu hem grubunu rahatlıkla belirleyebiliyorduk. Elementleri sınıflandırırken de bir A grubu alkali metaller, iki A toprak alkali metalleri, üç A toprak metalleri, dört A karbon grubu, beş A azot, altı A oksijen grubu, yedi A halojenler, sekiz A soy gazlar olarak değerlendiriliyordu. Aradaki bu B grubu metallerine geçiş metalleri adını veriyorduk ve tamamı metaldi. Alt tarafta da lantanit ve aktinit olmak üzere iki satırımız vardı. Bunları da iç geçiş elementleri olarak isimlendiriyorduk. Periyodik özellikleri şöyle bir hatırlayalım arkadaşlar. Yine on birinci sınıfta bir konu olarak karşımıza bu çıkacak. E, bu bilgileri hatırlamamız önemli. Atom yarıçapı, iyonlaşma enerjisi, elektronegatiflik, elektron ilgisi, metalik ve ametalik özellikler, e, periyodik özellikler olarak değerlendirdiğimiz özelliklerdi. E, atom yarıçapı ile ilgili demiştik ki sola ve aşağı doğru gittikçe atom yarıçapı artar. Bu nedenle en sol en altta bulunan fransiyum e, periyodik sistemin en yüksek atom yarıçaplı elementiydi. İyonlaşma enerjisine geldiğimiz zaman tam tersi yönde sağa ve yukarı doğru gittikçe artıyordu. Helyum en yüksek iyonlaşma enerjisine sahip olan elementimizdi ve iyonlaşma enerjisinde üç aşağı beş yukarı kuralı vardı. Yani üç A grubu elementlerinin e, İyonlaşma enerjileri iki A'dan daha düşükken beş A grubu elementlerinin iyonlaşma enerjileri altı A grubu elementlerinden daha yüksekti. üç aşağı beş yukarı buradan geliyordu. Elektronegatifliğe geldiğimiz zaman sağa ve yukarı doğru gittikçe artıyordu. Burada soy gazları hariç tutuyorduk. Bu nedenle elektronegatifliği en yüksek element halojenlerin en üstündeki flordu arkadaşlar. E, elektron ilgisine geldiğimiz zaman yine aynı şekilde sağa ve yukarı doğru gittikçe artıyor ama e, soy gazlar bunun dışında kalıyordu. Dolayısıyla halojenler en yüksek elektron ilgisine sahip elementlerken klor flordan daha büyüktü. Burada istisna bir durum vardı. O yüzden elektron ilgisi en yüksek element klordu. Ametalik aktiflik tıpkı e, elektronegatiflikte olduğu gibi sağa ve yukarı doğru gittikçe artıyor. Halojenler, e, soy gazlar hariç. Bu nedenle flor en aktif ametalimizdi ve metalik aktiflik bunun tam tersi yönde sola ve aşağı doğru gittikçe artıyordu. Bu nedenle de en aktif metalimiz en sol en alttaki fransiyumdu. Bu özellikleri şöyle bir hatırlamamız gerekiyor. Hemen bir soruyla bunu destekleyelim o zaman. Yukarıdaki periyodik sistem kesitinde yer alan atomlardan T'nin proton sayısı on sekizmiş. Hemen o zaman grubunu ve periyodunu belirleyelim. on sekiz olduğuna göre T'nin proton sayısı iki, sekiz, sekiz şeklinde elektronlar katmanlara diziliyormuş. Yani üçüncü periyot sekiz A grubu elementiymiş. üç periyottan oluştuğu için ve son katmanda sekiz elektron yer aldığı için. Yani şurası üçüncü periyot, o zaman burası ikinci periyot, burası birinci periyot, burası dördüncü periyot. Periyotları belirledik. Demek ki burası sekiz A grubu, o zaman burası yedi A, burası altı A grubu şeklinde gidiyormuş. Buna göre X'in elektron ilgisi Y'nin elektron ilgisinden büyüktür. Şimdi elektron ilgisiyle ilgili ne dedik? Sağa ve yukarı doğru gittikçe artıyor. Burada soy gazlar hariç tutuluyordu. Halojenler en yüksek elektron ilgisine sahip olan elementlerdi. Dolayısıyla X'inki Y'nin elektron ilgisinden büyük mü? Tabii ki daha büyük, çünkü daha yukarıda kalıyor. X florken e, Y brommuş. Z'nin elektron ilgisi T'nin elektron ilgisinden büyüktür diyor. Soy gazların elektron ilgisi oldukça düşük olduğu için bu ifademiz de doğru olacak. T bir soy gaz çünkü. Atom yarıçapı küçük atomun elektron ilgisi en büyüktür. Atom yarıçapı en küçük olan hangisi? Y'dir. Şey, pardon, X'tir. Sağa ve yukarı doğru gittikçe atom yarıçapı küçüldüğü için e, dolayısıyla bunlar arasındaki en yüksek elektron ilgisi de onda olmak zorundadır. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru. üç ifade de doğru olduğu için cevabımız E seçeneğinde yer alıyor. Arkadaşlar ödevleri yapmayı unutmuyorsunuz. Hepinize keyifli bir tatil diliyoruz. Ödüllü sorumuzu cevaplandıralım ve tabii ki yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyelim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.